Salak salak hayaller kurma lan. İmkansıza inanacak adam mısın sen? Hayır yani imkanı olsa ne olacak? Ne diyeceksin anana babana? Baba vallahi evli değiller yani. Yukarıda kardeş kardeş yaşıyorlar mı diyeceksin? Hayır ben böyle iş. Ben duramıyorum. Darlaklık geldi bana ya. Yine geldi.
Allah'ım, onca şeyin arasına, bu kadar yalanın ortasına nasıl düştüm ben? Keşke birazcık param olsaydı. O zaman bir dakika dahi durmaz, buradan kaçar giderdim.
Ben senden nasıl kaçacağım Yasemin? Nereye kaçacağım? İnsan aklındakinden, kalbindekinden nereye kaçabilir ki? Ya niye yaptın? Niye girdin bu yalanlara da hiç ettin bizi be kızım? Ah be Yasemin. Yasemin. Süt içer misin? İyi misin?
Üşütmüşüm biraz.
Gözler.
Boş ver. Nasıl anladın?
Konuşurken duydum sizi.
Cüzdan.
Onu şansa buldum. Meraktan baktım. Sonra öyle işte.
Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Kimseye söylemezsin değil mi?
Söyleme. Niye söyleyeyim ki?
Ben zaten para biriktirip gitmek istiyordum. Yani böyle kendimi bağlanmış gibi hissediyorum. İstediğimle konuşamıyorum. İstediğim gibi görüşemiyorum. Hepsinden öte istediğimi sevemiyorum.
Öyle değil.
Nasıl?
Başka türlü. Ben böyle bir insan değilim. Yani değildim.
Biliyorum.
Ama onca yalanın üstüne tabii şimdi ne söylesen fayda. Biliyorum mu dedin sen?
Bilmiyorum. Yani ben bildiklerimi unuttum. Unuttuklarımı da baştan bilmeye başlıyorum.
Galiba gitmek en iyisi.
Gitme Yasemin. Yani şimdi sen gidersen eğer ben bu ateşle böyle uğraşamam. İdare etmeyi beceremem yani çok zor günler geçiririz. Bir de hani şimdi çatı katına kiracı olarak hem banyo ortak hem mutfak ortak öyle birini bulmak da zor. Yani
Bu yüzden mi gitmeyeyim Demir?
nereye gidiyorsun? Paran mı var kızım senin? Gideceğim de sen nereye gideceksin yani? Bedavadan bulandırıyorsun suyu. Yapma şunu.
Allah seni bulandırsın Demir.
Gel lan gel gel. Beni bulandırmak istiyor. Ne istiyorsun? Dur tamam.
Ya gerçek aşksan?